Ayhan Bilgen, H D P milletvekili şu anda telefon attığımızda dün akşamki o gerilimin içinde olan da bir isimdi. Biraz onu dinleyelim isteriz.
Galiba Ayhan Bey de da, e, darp edilenler arasındaydı.
Darp edilenler arasında olması lazım.
Hı hı.
Ayhan Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Sağ olun.
Yani no, ne oldu şimdi? Ferhat Encü konuştu. Or- orada bir gerilim olduğunu gördük. Sonrasında e, çok az rastlanır cinsten bir kavgaya şahit olduk. O da Periskop tarafından yayınla. Çünkü Meclis T V yayında kesti. Ara verildi. Ne oldu? Siz bize anlatır mısınız?
Yani biz konuşmacımız zaten daha konuşurken, kürsüdeyken e, yani zaten hareketlerden, her şey görüntülerden ortada. Yani hiçbir şekilde konuşmasının duyulmasına fırsat vermeyecek biçimde sürekli sataşma, sürekli e, yani laf atma e, ve nihayet işte kürsüden indikten sonra da biz arkadaşımızı kendi sıralarımıza aldık. Ama o arada e, A K P'li vekiller bizim sıralarımızın arasına girerek e, yani konuşmacıya saldırdılar. Biz e, araya girip e, engellemeye çalışırken de e, yani kadınlar da dahil olmak üzere e, bütün <laughs> kalabalıklarıyla bir linç eylemi yaptılar. Çok açık bu. E, yani Türkiye'de kürsü dokunulmazdı.
Kim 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 yapıyordu Ayhan Bey?
Diğer
Yani orada e, bu işin öncülüğünü kim yaptı?
Yani şimdi tabii isim isim yani görüntülerde, fotoğraflarda var.
Bir grup mu?
Ben çok böyle birebir hani <laughs> tanımadığım için belki ilk defa mecliste olduğum için şahsen tanıyorum ama isim olarak bilmiyorum.
Hı hı. Söyleyemiyorsunuz. Hı hı.
Ama fotoğraflarda zaten var. Yani bizim sıralarımız o sıralar ve bizim sıralarımızın arasında yani daha önce grupların bu konuda yaptıkları anlaşma var.
Hı hı.
Kimse kendi grup hizasının öbür tarafına geçmesin. Böyle gerilimler, hani sataşmalar, laf atmalar fiziki bir darpa dönüşmesin, bir e, çirkin görüntü, daha kötü bir görüntü ortaya çıkmasın diye e, yani bu konuda hassasiyet ama grup başkan vekillerinin bu konuda dün engelleyici bir yaklaşımı olmadı. Yani evet birkaç tane kişiyi durdurmaya çalıştılar falan ama yani <laughs> ta konuşma sırasında e, buna göz yummak, hatta oturum başkanının, meclis başkan vekilinin e, yani bağıranları susturmak yerine, sükunetle dinlemelerini sağlamak yerine meclis başkanının tavrı da, grup başkan vekillerinin tavrı da adeta o linçi ortam hazırladı. Yani konuşma sonuçta hoşunuza gitmeyebilir, rahatsız edebilir. Kaldı ki söz konusu konuşmacı ailesinden <laughs> on sekiz kişi, soy ismi aynı on sekiz kişi Roboski'de hayatını kaybetmiş ve konu da tam da kolluk güçlerinin gözetimi konusu. Yani o konuyu konuşurken İşte yani siz <laughs> polisin, askerin gözetimine dair bir mekanizmayı konuşurken güvenlik güçlerinin sebebiyet verdiği ölümlerden söz etmesinin nesi tahrik edici olabilir? Bundan rahatsızlık duyuyorsanız bu kanunu niye çıkartıyorsunuz? Eğer güvenlik güçleri hiçbir şekilde kimsenin haksız yere öldürülmesine sebebiyet vermiyorsa o zaman zaten böyle kanunlar yapmaya gerek yok. Bu açıkça Avrupa Birliği'ni kandırma girişimidir.
Bu açıkça e, kamuoyunu yanıltma girişimidir ve dünkü e, muameleyle bugünkü tutum aslında birbirini tamamladı.
Peki
H D P'lilerin mecliste varlığından rahatsızlar. Meclise fiili darbe yapılıyor ve e, bunun e, hem cebren e, şiddet uygulayarak hem de e, işte bugün komisyonda görüşülen konuda olduğu gibi işte anayasayı, hukuku, her şeyi bir tarafa bırakıp bir yaklaşım sergileniyor.
şimdi komisyona geçeceğim ama dün akşamki dün akşamki o e, gerilim sırasında siz darp edildiniz mi?
Yani evet, herhalde bir beş altı kişi tarafından, yani bir taraftan boynum sıkıldı zaten, yara izleri var boynumda, bir taraftan tekmeler, altı yedi yerde dün doktora gittim, tespit yaptırdım, yani gömleğimi yırttılar, kravatımı yırttılar, yani bütün şiddet <laughs> uygulayabilecekleri ne varsa bir kalem ya da başka bir sivri cisimle salladılar ve yani elimi koyarak ancak elime yani darbe aldım, elim delindi ama yani <laughs> muhtemelen yani belki hani kendimizi <laughs> korumasaydık daha daha öteye yere varacaktı konu.
Geçmiş olsun. Peki başka milletvekillerinde böyle e, yaralanma durumu var mı? Üç milletvekilinde var diye biliyoruz.
Evet, dün yani grup başkan vekilimiz de Çağlar Hanım da aynı şekilde yani fiziki olarak da onda da aynı şeyler var.
Çağlar Hanım nasıl oluyor?
Yani
Yani bir kadına yönelik de mi oldu?
evet, yani Çağlar Hanım'a yönelik de, Serhat'a yönelik de, konuşmacıya yönelik de oldu. Yani diğer arkadaşlarımızda belki böyle iz bırakan şeyler yok ama sonuçta kadınlara yönelik saldırı yapmaktan da geri durmayan bir de üstüne üstlük. Yani sonrasında da bunlar muhtemelen kayıtlarda var. İşte kadınlar aradan çıksın diye A K P'li bir milletvekili bağırıyor. Erkekleriniz gelsin falan diye bağırıyor. Yani tam bir sokak kabadayısı üslubu.
Bir me- bir meydan muharebesi gibi.
Son derece lümpen e, ve hani statlarda gördüğümüzde işte fanatizm olarak yorumladığımız şiddet e, manzarası olarak tarif ettiğimiz tablonun aynısını, aynı linç kültürünü, aynı nefret e, suçunu e, doğrudan doğruya parlamentonun içerisinde dün fiilen yaşadık.
Peki e, sonrasında grup başkan vekilleri devreye girip bir özür, bir başka gelişme, girişim, onlardan bir şey oldu mu?
E, ne yazık ki yani şu ana kadar e, yani o olayı tasvip etmediklerini söylemenin ötesinde sonuçta görüntüler ortada. Herhangi bir işlem yapılmış değil, bir disiplin süreci başlamış değil. Hatta bugün komisyonda defaten bu konu hatırlatıldığı halde yani dünkü olanlarla ilgili bir şey yapacak mısınız diye yani orası ayrı, burası ayrı, o genel kuruldur. Genel kurulda olan genel kurulda kalmıştır. Şimdi gündemi değiştirmeyin gibi bir yaklaşım var. Oysa e, tam da eğer dünkü şiddetle, dünkü linçle yüzleşilmediği takdirde bu parlamentoda hiçbir zaman e, güven içerisinde bir çalışma söz konusu olmayacak.
Peki geçelim Anayasa Komisyonu'na. Siz oradaydınız. Sabah bir gerilim oldu. Öğleden sonra da sanıyorum e, dozu daha yükselerek devam etti o gerilimin. E, sabah e, o gerilim biraz görüntülere de yansıdı. Onları görebildik. Öğleden sonrakileri şimdi az önce izledim ben. Onlar da gerçekten mecliste çok az rastlanır cinstendi. Niye çıktı o kavga komisyonda?
Ya bir kere tabii bu çalışma koşulları gerçekten yani insanlık dışı. Ayakta bekleyerek beş altı saat ayakta bekleyerek milletvekili, yani parlamentoda milletvekillerini doğrudan ilgilendiren bir anayasa değişikliği, geçici bir anayasa maddesi tartışılırken, konuşulurken oturulacak koltuk olmayabilir mi? Böyle bir şey olur mu? Dünyanın neresinde bu kadar ciddi bir tartışma yapılırken sandalyelere sırayla oturarak ya da işte yer olmadığı için basın dışarı çıkartılarak, danışmanlar dışarı çıkartılarak bir çalışma yapılabilir? Bu yani bir oldu bitti, bir emrivaki, bir işte başka yerden bunu bir an önce çıkarın talimatının eserini çok net görüyorsunuz. E şimdi siz e, acelemiz var, biz tek tek dosyaları görüşemeyiz. Anayasada usulü açıkça tarif edildiği halde, iç tüzükte açıkça tarif edildiği halde bunları askıya alıyorsunuz e, ve hatta e, yani bunu böyle işte birkaç saat içerisinde bitirmenin yolunu, hesabını yapıyorsunuz. E, yani bu şiddetin, bu gerilimin, tahammülsüzlüğün sebebi e, yani doğrudan doğruya aslında çalışma koşullarının kendisi, oturum başkanının toplantıyı yönetme biçimi. E, yani çözülmeyecek sorunlar mıdır bunlar? Mecliste bir tane salon bulup e, yani doğru düzgün çalışılabilir bir e, ortam sağlamak e, çok çok mu e, zor bir iş? Ya buna gücü yetmiyor mu Türkiye'nin parlamentosunun? E, burada belli ki e, işte e, ne kadar az katılım olursa, ne kadar e, alelüsul e, bu işi kotarabilirsek o kadar iyidir yaklaşımıyla hareket ediliyor.
Ama e, salon yok diye, kalabalık diye bu tip bir kavga görüntüsü de e, herhalde gerekçe olarak o gösterilemez değil mi? Başka bir tansiyon yüksekliğinden bahsetmemiz lazım.
Yani biz asla kavgayı tasvip ettiğimiz için söylemiyoruz bunu. Ama e, şimdi siz bir çalışma yapacaksınız. E, yani defaten sadece biz de değil, e, C H P'li üyeler de, M H P'li üyeler de yani içeri giriyorlar ve bir anda tansiyon yükseliyor ve sandalye istiyor görevlilerden. E, görevliler <laughs> başkan sandalye getirmeyin dedi diyor e, ve şimdi bir milletvekili yani salona girecek, çalışmayı ayakta izleyecek. Bir, bir anda tansiyon yükseliyor, başka bir tartışma, başka bir laf atmayla bir anda <laughs> gerilim tırmanıyor. Yani burada yani doğru düzgün bir çalışma ortamı, yöntemi elbette ki yani çalışma barışı açısından da güvenilir bir ortamda iş yapmak açısından da elbette önemlidir. Yani ama bu aslında birikmiş bir patlama, bunu da görmemiz gerekiyor. Yani hem dünkü genel kurul seyri hem de yani bugün aslında daha sabahtan itibaren başlayan gerilimin öğleden sonra iyice su yüzüne çıkmasıdır.
Öğleden sonraki o gerilimde yaralanan milletvekili biliyor musunuz e, sizin grubunuzda veya karşı tarafta?
Yani bakın yani aslında belki belki görüntü
Ya orada da ben çünkü bir milletvekili veya bir, evet görüntülerde gördüm de onun için söyleyeceğim. Yani üç beş kişinin yumrukladığı e, insanlar var.
yani hem hem yani Dersim milletvekilimiz Ali Can Bey hem Erdal Bey, ikisinde de yaralar var ama yani şunu görmek gerekiyor. Milletvekilleri tartışabilirler. Sözlü olarak birbirlerine ağır eleştiri yapabilirler. Ama bizim milletvekillerimizin bulunduğu noktaya tam karşı taraftan, uzaktan iki milletvekili koşarak geliyor. Yani bu çok açık bir şey. Şimdi sizin oturduğunuz...
Masaların üstüne çıkılıyor, oralardan tekme atılıyor.
Evet.
Evet, yani şimdi bu kadar uzaktan koşarak siz bir grubun içine gelip dalıyorsanız orada kavga etmek için gelmişsinizdir. Yani sözlü tartışmayı aşan bir fiziki müdahalede bulunmak niyetiyle koşarak oraya yetişirsiniz. Yoksa sözünüzün duyulacağı bir mesafedesiniz. E, dolayısıyla burada aslında e, yani bir biçimde bu e, hani korkutarak, yıldırarak e, yani bu işi kotarma çabasının e, çok açık bir sonucudur. E, Baştan sona hukuksuzluk zaten yaşadığımız, yani sadece e, şiddet fotoğrafı değil elbette, o en çirkini, en e, yakışmayanı siyaset kurumuna, ama e, yani bir anayasa, geçici anayasa yapma yönteminin e, böyle olamayacağını, e, milletvekillerinin e, anayasal haklarının e, bu şekilde bir oldu bittiyle e, ortadan kaldırılamayacağını da herkesin görmesi gerekiyor.
Peki bundan sonra ne olacak? Ee, nasıl bir çalışma biçimi olacak? Bu kadar milletvekilleri birbirine girmişken, yaralananlar varken, yumruklar havada uçuşmuşken siz ne yapacaksınız yani bundan sonra?
Yani vallahi gruplar, bakın sadece sayı sadece sayısal çoğunluğa güvenerek eğer e, bu işi kotarmaya çalışırlarsa, yani diğer grupların da önerileri var sonuçta, e, teklifleri var. E, yani e, A K P'nin sayısı tek başına evet e, geçirmeye, oylamaya e, yetebilir e, ama e, galiba o aşamaya gelene kadar da herkes e, yani bunu e, geciktirecek ne gerekiyorsa onu yapacak. Oysa daha medenice olan, daha e, siyaset kurumuna yakışan şey diyaloğa açık olmaktır. Hem toplantı yöntemini belirleme konusunda hem de anayasa konusunu, esası şekillendirme konusunda konuşarak, tartışarak bir mekanizma geliştirmektir doğru olan.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz tekrar.
İyi yayınlar, sağ olun.